Lokal anestezi. Tuhaf yerdir ağız. Ne içeride ne dışarıda. Deri desem değil, organ desem değil, ikisinin arasında. Karanlıktır, ıslaktır ve çoğu kimsenin kafa yormak istemediği bir iç dünyaya açılır. Kanserin başladığı, kalbin kırıldığı ve ruhun bulunmayabileceği bir iç dünyaya. Makul bir saatte yeniden uyansam. Joshua Ferris. Telefonu kapadım. Odaya girdiğimde fotöyde sırt üstü uzanıyordu. Kafasını üstündeki parlak sarı ışığa doğru kaldırmış, gözlerini yummuştu. Elleri ve ayakları kıpırdıyordu. Bir süre kapıda durup orada öyle çaresizce yatışını izledim. Göz kapaklarını aralayıp kısa bir süreliğine açık tutmaya çalışsa da tepesindeki otuz bin lüks reflektör buna izin vermiyordu. İnat edip gözlerini oraya diker, uzun süre ışığa bakarsa dünyayı beyaz lekecikler olarak görür ve bunun hiçbirimize bir yararı olmaz. O yüzden asistanım genelde bunu yapmamaları için onları uyarır. Elbette tercih yine hastaların. Biz bu denli kişisel kararlara karışamayız. Kör edici reflektör ışığın altında can çekişerek bekleyenlerin benim için birbirinden farkı yoktur. Gelen herkese boynundan göğsüne sarkan bir önlük takılır. Asistanım her hastadan sonra içi kan ve tükürük dolmuş kreşuarı bir sonraki için temizler. Tekerlekli tabureme oturdum ve kayarak yanına yaklaştım. Kız bir zamanlar olduğum gibi çok gençti. Pedalla üniteyi kendime göre ayarlayıp reflektörü biraz geriye çekince gözlerini araladı. Hoş geldiniz, şikayetiniz nedir diye sordum. Genelde soruları ben sorarım. Merhaba, sağ en arka alt dişimde bir ağrı var. O tarafımda bir şey çiğneyemiyorum. Asistanım soluna oturarak hastanın önünü düzeltti. Belli belirsiz bir kompresör sesi duyuldu. Hemen ardından başlamaya hazır olduğunu belli etmek için sakşını kendine yaklaştırdı. Hep böyle yapar. Peki bir bakalım. Kız ağzını var gücüyle açtı. Karanlık mağaranın içinde olup bitenleri daha iyi görebilmek için ışığı ayarladım. Sont ve aynayla keşfe başladım. Yirmiliği ne zaman çektirdiniz? Altı ay kadar oluyor, işe yaramıyormuş. Eski dişçi böyle söylemişti. Onun yanındaki diş çürük. Muhtemelen yirmilikten kalan boşluğa yemek artıkları giriyor ve o da öndeki dişi çürütüyor. Temizleyip dolgu yapabiliriz. Dilinin üstündeki çatlaklar bağışıklık sisteminin kuvvetli olmadığını gösteriyordu. Zayıf parmaklarına destek almak ister gibi birbirine kenetlemiş, karnının üstüne koymuş. Gözleri yumulu. Bu savunmasız halinin keyfimi kaçırmasına izin vermedim. Peki diğer taraftaki yirmiliği neden çektirmediniz? Bilmem, çektirmem mi gerekiyordu? Simetrik olarak çekim yapılırsa daha iyi olur. Evet, zamanla boş olan dişe doğru rahatlayacak kayma başlayacak Dişlerinizin arası açılacak. Üniteden büyük el aynasını çekip ağzına doğru tuttum. Ön dişlerindeki hafif aralanmayı ve sağa doğru kayma eğilimini gösterdim. Nasıl yani, dişlerim boşluğa doğru mu hareket edecek? Telefonumun önlüğümün cebinde titrediğini hissettim. Preselli bir parça pamuğu alıp boş dişin yerine tıktım hemen. Kalbim hızlı atmaya başladı. Bacaklarımdaki titreme telefon çaldıkça vücudumun diğer bölgelerine yayılarak beni hareketsizleştiriyor, bekledikçe hastanın ağzı tükürük doluyordu. Asistanım yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anladığından sakşını kızın ağzına sokarak dolan sıvıyı tahliye etti. Titreme durunca ıslanan pamuğu çıkarıp daha büyüğüyle değiştirdim. Bana biraz izin verir misiniz? Birazdan dönerim. Odadan çıkar çıkmaz kendimi tuvalete attım. Telefonu cebimden çıkarmadım. Soğuk suyla yüzümü yıkadım. Derin nefesler alıp tutup az az vermeye çalıştım. Hanım teyze öyle yapardı midesi bulanınca. Buruşuk ellerini göğsüne bastırır, bir yandan da nefesini kontrol etmeye çalışırdı. Su getirmek için mutfağa koşar, yanına dönerken bardaktaki suyu dökmeme bahanesiyle olabildiğince yavaş hareket ederdim. Öyle zamanlarda içimi heyecan kaplardı. O ölürse evime dönebilirdim. Bunu düşünürken kalp atışlarım hızlanır, midemdekiler ağzımdan dışarı çıkmak için fırsat kollardı. Hanım teyzenin her hafta inatla uzayan tırnaklarını üç kardeşimden biri de kesebilirdi pekala. Takma dişlerini fırçalayıp suya koymak, ilaçlarını avucun içine sayıp bırakmak, onları yutarken boğulmaması için başında beklemek ve bazen gerekirse sırtına vurmak, gelen misafirlere kahve kolonya ikramında bulunmak, diğer kardeşlerimin de kolayca becerebileceği işlerdi. Hanım teyze kötü biriydi diyemem. Üç ayda bir maaşını çekmeye giderken benim de çarşıya çıkmama, müdavimi olduğu pasaja uğrayıp vitrinlere bakmama izin verirdi. Kendine diktirdiği elbisenin artan kumaşından bana da elbise yaptırırdı. Hastalanırsam eve doktor çağırır, ilaçlarımı içirir, arada başıma gelir dua okur, en sonunda yaşlılık kokan nefesiyle yüzümü üflerdi. Gözyaşlarımı genzimden boğazıma doğru akıtmayı da onun yanında öğrendim. Bir hanımefendi burnunu öyle ulu orta çekerek, sümkürerek ağlamamalı derdi. Ben de öyle yapardım. Hanım teyzenin erkenden uyudu ve tüm ışıkları kapatıp evi zindana çevirdiği gecelerde annemlerin köydeki evimizin salonunda ne yaptığını hayal etmeye çalıştığımda olurdu bu en çok. Önce kömür sobasının içinde gitgide eriyen çıraların çıtırtısı çalınırdı kulağıma. Sonra küçük bir odanın içinde oraya buraya yayılmış ailemin sıcaktan hantallaşmış bedenlerinin ağırlığını ben de kollarımda hissederdim. Zihnimde kurduğum görüntüde babam neredeyse hiç uyanık olmazdı. Sobaya en yakın rahat divanda, akşam yediklerinin de rehavetiyle yün battaniyesini üstüne çekmiş, ayakları dışarıda uyuduğunu hayal ederdim. Kahvede oturup oyun oynamaktan, köşeye dönme hayalleri kurmaktan bitap düşerdi. Bazen çok uyuduğumdan, henüz bir işe girip çalışamayacak kadar küçük ve işe yaramaz olduğumdan beni gönderdiklerini düşünür. Önce bu kadar minik ve güçsüz olduğum için kendime, sonra da büyümemi bile bekleyemedikleri için onlara öfkelenirdim. Hanım teyze hıçkırıklarımı duymasın diye Yorganı üstüme çekerek gözyaşlarımı genzime akıtmaya çalışırdım. Uykuya dalmadan önce son hatırladığım tuzlu suyun boğazımda yarattığı yakıcı, kaygan his olurdu. Tuvaletin aynasında kendime baktım. Yüzümü yıkadım, burnumu sildim. Genzimdeki tuzlu suyu öksürerek temizledim ve muayene odasına döndüm. Evet, nerede kalmıştık? Kız yorulmuş, ağzını biraz kapatmıştı. Yine de nezaketinden gülümsedi. Pek huyum değildir ama ben de ona gülümsedim. Ve anında pişman oldum. Çünkü bundan sonra tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Diş ipi kullanıyor musunuz diye sordum. Cevabını beklemeden devam ettim. Kesinlikle kullanmalısınız. En sevdiğim diyalog budur. Çünkü bu konu hakkında konuşurken zorlanmam. Hastalarla göz teması kurmam da gerekmez. Birkaç ezber cümlenin ardından diş ipi kullanmanın yararlarına, ağız sağlığına katkısına geçer, sonunda da onlara altı üstü bir karış misina gibi kaygan ipin iki dişin arasındaki boşluğu nasıl sokulacağını anlattığım anlara bayılırım. Hiçbir hasta ciddiye almaz ama diş ipi kullanmak ömürlerini uzatabilir. Bu nedenle hanım teyzenin yattığı bakım evine her hafta mutlaka bir kere uğrar, artık işe yarayamayacağını bildiğim halde rahatlaması için takma dişleri diş ipiyle temizlerim. Hastaya kendini bana bırakmasını ve bugün dolgu hariç yapacağım tüm işlemlerin hediyem olduğunu söyledim. Onu ağız sağlığına kavuşturacaktım. Dişin etrafını habis bir ruh gibi sarmış diş taşlarını kretuarla kaldıracak, eski bir apseden kalan ölü dokuları kazıyacak, giden dişlerin yerine yapılacak bir şeyleri düşünüp herhangi bir boşluğa geçit vermeyecektim. Muayenehanemden çıktığında yeni bir hayata başlayacaktı. Bunu kim istemez? Söyleyeceklerim bitince sustum. Asistanım ters giden bir şeyler olduğunu anlıyor ama aramızdaki sessiz anlaşmaya sadık kalarak müdahale etmiyordu. Ara sıra onu bu cansız diş kliniğinde değil de sabahları kahvesini doldururken gece gördüğü rüyayı anlatabileceği bir iş yerinde hayal ederim. Gün içinde radyoda çalan şarkıya anlık da olsa eşlik eden insanların yanında, yılbaşı ağacı süslerken, gülerken, konuşurken, bir şeylere öfkelenmişken hatta. En çok böyle anlarda onun adına üzülürüm. Bu garip yerde olabildiğince susarak benimle kalmayı tercih ettiği için sonsuz bir minnet duyarım. Asistanıma bakıp kafamı salladım. Kenarda duran hasta onay formunu elime aldım ve yazan ismi okudum. Ne dersiniz Yeliz Hanım? Önce yirmiliğin boşluğuna kaçan yemek artıklarını temizleyeceğim. Ardından yandaki çürümüş yüzeye dolgu yapacağım. Boşluk bela gibidir. Yiyecek artıkları bu bölgelerde birikir, bakteri plağına neden olur. Bu da zamanla diş eti iltihaplarına, ileride de diş eti çekilmelerine zemin hazırlar. Sağlıklı dişler bile bu nedenle kaybedilebilir. Sustum. Yeliz Hanım gözleri kapalı başını salladı. O zaman şimdi size lokal anestezi uygulayacağım. Beş dakika kadar ağzınızın uyuşmasını bekleyeceğiz ve işlemlere başlayacağız.
Hanım teyzenin evindeki ilk yıl çok zordu. Sonraları hanım anne diyeceğim bu yaşlı kadına bir süre can yoldaşlığı edip köye döneceğimi sanıyordum. Önceleri haftada bir annemleri aramak için izin isterken zamanla telefon konuşmalarımız azalmıştı. Evde alıştığımın aksine burada haftada iki kere banyo yapılıyor, tırnaklar yenmiyor, uzandıkça kesiliyor, belli saatlerde yatılıp kalkılıyor, pijamalarla ortalıkta dolaşılmıyor ve kızınca küfür edilip ağlanmıyordu. İlk yılın sonundaki yaz hanım teyzenin bizim köydeki bağ evini ziyarete gitmiştik. Yola çıkarken oraya gideceğimizi söylememişlerdi ama köyün girişindeki çöp varillerini görür görmez nerede olduğumuzu anlamıştım. Bağın girişine kadar devam eden toprak yolda ilerledik. Ön cama yapışan sinekler yolu görmemizi engelliyordu. Arabadan indiğimizde yanımıza koşarak birileri geldi. Hanım teyzeye kurumuş üzüm salkımlarının ve uçuşan sinek öbeklerinin arasında gezdirirlerken bağa musallat olan hastalığı anlattılar. Daha iyi görebilmemiz için birkaç salkım koparıp avucumuza koydular. Tanelerin neredeyse yarısı çürümüştü. Kalanlar da olgunlaşmamıştı. Yemeyecilerin günlerce asmaları kükürtlemekle uğraştıklarından bahsettiler. Herhangi bir cümlede mevsimlik işlere giden ailemden bir haber alabilirim umuduyla sohbeti dikkatle dinliyor, günün sonunda evimi ziyarete gidip gitmeyeceğimizi anlamaya çalışıyordum. Hanım teyze sıcağa dayanamadığı için orada çok kalmadık. Dönmek için arabaya bindiğimizde kendimi tutamayıp bizim eve gidip gitmeyeceğimizi sordum. Köy meydanındaki yolu tarif edersem gidebileceğimizi söyledi. O yolu çok iyi biliyordum çünkü annem akşamları babamı yemeğe çağırmak için beni meydandaki kahveye gönderirdi. Kahvenin önünden geçerken kafamı diğer yöne çevirirdim. Aileden görmek istediğim ilk kişi babam değildi. Mezarlığın bitimindeki evin önünde durduk. Git bak bakalım evdeler mi dedi hanım teyze. Arabadan iner inmez bahçe duvarının ardından seslerini duydum. Girişin önünde dikildim. Kıpırdamadan dinledim. Elim bir türlü kapıya gitmiyordu. Ne konuştuklarını tam anlaşılmıyordu ama annemin sesiyle büyük ablamınkini ayırt ediyordum. Şoför korna çalınca dönüp başımı salladım. İnip hanım teyzenin kapısını açtı. Sonra da bahçe kapısını. Hanım teyzeyi görünce yanına gelip elini öptü annem. Çardağın altına buyur etti. Biz sedire otururken hiçbir şey söylemeden içeriye koşup kolonya ve soğuk suyla döndüm. Büyük ablam gelip sarıldığında ağlamamak için kendimi zor tuttum. Anne baksana nasıl büyümüş dedi elimden tutarken. Diğer kardeşlerim de ablama uyarak beni öptü. Abim yanımda durup omuz hizalarımızdan boyumuzu ölçtü. Ben hala en uzunum dedi. Küçük ablam salak sen zaten en büyüğümüzsün normal değil mi deyince annem gidin oynayın diye buyurdu. Bahçede kurdukları oyuna döndüler. Beni de çağırdılar ama tek kelime etmeyen annemin hala misafir telaşıyla beni görmediğini düşündüğümden Yanlarına gitmedim. Hanım teyzenin sağlığını sorarken çardaktan birkaç salkım kopardı. Az sonra bir çay bardağı koruk suyunu yüzüme bakmadan elime tutuşturunca yanlarından kalktım. Eşikteki mermerin ucu hala kırıktı. Kenardaki erik ağacı, kırmızı tulumba, her şey aynıydı. Yeni olan tek şey bahçemizde gezinen kaplumbağa ailesiydi. Kardeşlerim yavrulara isim takmışlardı. Nasıl beceriyorlardı bilmiyorum ama herkes kendi kaplumbağasını tanıyordu. Onları etrafta toparlayıp tebeşirle çizdikleri bir parkura götürüyorlar, hizaya getirip yarıştırıyorlardı. Biz bahçenin içinde yavruların peşlerinde koşarken annem de hanım teyzeye zar zor diktiği, çapaladığı iki karık sebzenin kökünü kaplumbağaların kemirerek kuruttuklarından yakınıyordu. Hepimiz yeni bir yarış turuna başlamak üzere elimizde yavrularla beklerken annemin sesiyle irkildik. Kaç kere söyledim elinize almayın onları diye. Bırakın çabuk. Bak üstünüze işerse sihir olur her yeriniz. Bir de sihirlerinizi uğraşamam. Hızla yanımıza gelip kardeşlerimin kulaklarından tuttu. Ellerindeki kaplumbağaları geri bıraktırdı. Bana dokunmadı bile. Sonra hiçbir şey olmamış gibi gidip yerine oturdu ve hanım teyzeye meyve ağaçlarının bu yıl bereketsiz olduğunu, kireç sürmelerine rağmen sıcaktan yandıklarını söyledi. Elimde o küçük yavruyla kala kalmıştım. O an anladım. Annem artık benim annem değildi. Hanım teyzenin sesini duydum. Kızım sen de bırak yere. Üstün başın kirlenmesin. Geç olmadan kalkalım hadi. Kaplumbağalar bahçenin içinde dağılmıştı. Elimdekini yere bıraktım. Biraz ilerledi. Ayakkabılarıma tırmanmaya çalışırken takılıp ters döndü. Ayakları boşlukta yüzmeye çalışıyordu. Nasıl hissettiğini anlamak için kafamı gökyüzüne kaldırıp gözlerim beyaz kesitler görene dek güneşe baktım. Sonra yere eğildim. Aynı şekilde yatıyordu. Başında durmuş izlerken vereceğim küçük bir kararın hayatının geri kalanını belirleyeceğini, tüm hakimiyetin bende olduğunu anladım. Harika bir histi. Ne kadar debelenirse debelensin tek başına dönemiyordu. Ben müdahale etmezsem dönemeyecekti de. O gün köyden dönerken arka koltukta hiç sesimi çıkarmadan oturdum. Büyük bir sivrisinek kolonisi ön cama çarpıp parçalanınca gözlerimi yumdum. İki elimi midemin üstünde birleştirerek oradaki o tarifi zor ağrıyı bedenimin başka bölgelerine yayılmaması için tutmaya çalıştım. Ağzınızdaki his nasıl? Diliniz dudaklarınız uyuştu mu Yeliz Hanım diye sordum. Parmaklarını dudağına götürüp dokundu. Sonra da başını salladı. Lokal anestezinin muhteşem bir buluş olduğunu düşünmüşümdür hep. O karanlık dehlizde birazdan fırtınalar kopacak, kan gövdeyi götürecek, tükürük, amalgam, siman birbirine karışacak. Koltuktan kalktığındaysa çürük yapan bakterilerden, diş taşlarından temizlenmiş, ferah yepyeni bir ağza kavuşacak. En güzeli de bunlar olurken hiç acı hissetmeyecek. Evet, yirmiliğin boşluğunu temizleyerek başlıyoruz. Aslında çeken dişçi işe yaramıyor demiş ama yanılmış. Her diş bir işe yarar ve çene kemiğindeki görevi aynıdır. Yirmiliğin çiğnemeye ve dişin dişlerin yükünü hafifletmeye yaradığı göz ardı edilir. Zaten yokluğuyla çenede açılan yerin de ne kadar ferahlık sağlayacağı muamma.
Nitekim gördüğünüz gibi ondan kalan boşluk yandaki dişi çürütmüş. Kretuarla çürüğü kazırken büyük ablamın evden kaçıp erkenden evlenmesindeki payımı düşündüm. Ya da abim benden kalan küçük imkanları güzelce kullanıp okula devam etmiş, işe yarar bir adama dönüşmüş müydü? Yoksa babamın küçük bir kopyası olmasını engelleyememişler miydi? Daha önemlisi babamla annem rahatlamışlar mıydı ben gidince? Bir süre bu merakı yenik düşüp arada bağ evini ziyarete giderken hanım anneye eşlik ettim. Dönüşte eski ailemin evine bir yabancı gibi uğradığımda neye dönüştüğümü görmelerini istiyordum. Zamanla bunun kimseye bir yararı olmadığını anlamış, onlara zorla görünmeye çalışmaktan vazgeçmiştim. Sonrasında da geçmişi düşünmeden, haber almadan durabilmiş, uyuşturmuştum kendimi. Eski evimi, ailemi hatırlamak istemediğimde yatağımdan kalkar ders çalışırdım. Yaşlı bir kadının bakıcısı olarak gönderilmeyi hak edecek ne yaptığımı sorgulamaya kalkışırken kendimi kütüphaneye kapar, yorgunluktan düşünmeye takatim kalmayana dek kitap okurdum. Asistanım birden eliyle durmamı işaret etti. Kliniğin telefonu çalıyordu. Yerinden kalkıp odayı terk ettiğinde ben de Yeliz Hanım'a nasıl olduğunu sordum. Yorulmuştu. Son bir işlemimiz kaldı. İkinci azıdaki eski amalgam dolgu çok uyumsuz görünüyor. Metalik eski soğuk. Onu kompozit bir beyaz dolguyla değiştirelim. Diğer dişlerle uyumlu olsun. Asistanım odanın kapısında durdu. İçeri girmedi, konuşmadı da. Birkaç saniye sadece bakıştık. Sonra yan odaya gelmemi rica etti. Annenizin kaldığı kurumdan aradılar. Durumu iyice ağırlaşmış. Az evvel sizi aramışlar ama ulaşamamışlar. Haber vermemi istediler. Son kez görmek isterseniz acele etmeniz gerekiyormuş. Annem değil, hanım anne diyecek oldum, sustum. Sahi hangisi ölse daha çok rahatlardım. Bir işi soluk soluğa yaparken annemin göğsünün güçlüce inip kalkışını hatırladım. Kollarındaki canlılığı ve ensesindeki tuttuğu gür saçlarını, çevik bedeninin kefenle sarılmış halini, üstüne toprak attıklarını düşündüm. Hızlıca akan görüntülerde kardeşlerimin arasında kendimi aradım. Yeliz Hanım'ın kalan işlemi için randevu oluşturalım. Siz hemen çıkın. Bir an sarılıp ağlasam ne yapar diye düşündüm. Kısa bir işlem kaldı, bitirip çıkalım dedim. Başka klinikte çalışsa bu durum karşısında şaşırması ve patronunu ikna etmeye çalışması gerekirdi ama yapmadı. Çünkü bazen bir yerde yalnızca zorunluluk duyduğunuz için kalır, başka hiçbir şeyi düşünmez, o anın gerekliliklerini yerine getirir ve ötesine karışmazsınız. Yeliz Hanım'dan ağzını tekrar açmasını istedim. Var gücüyle üst çenesini alttakinden ayırdı. Lambayı ağzının içindeki karanlığa doğrulttum. Dönüşümü görmek için ışık şarttı. Amalgam dolguyu tek hamlede dişinden söküp aldım, çöpe attım. Yeni dolguyu karıştırırken hanım annenin takma dişlerini düşündüm.
Ondan geriye hatıra bir tek onlar kalsın istiyordum. Yeni dolguyu yerleştirdim, beyaz ve uyumlu. Hemen boşluğun şeklini aldı. Onu özenle kuruttum. Artık her şey bitmişti. Hadi bakalım geçmiş olsun dedim Yeliz Hanım'a. Sırtına dokundum ve rahatça kalkabilmesi için koltuğu pedalla dikleştirdim. Birkaç saat bir şey yemeyin. Zaten anestezinin etkisi de ancak geçer. Yarına da bir şeyiniz kalmaz. Tekrar geçmiş olsun. Yüzüme bakıp gülümsedi. Ben de ona gülümsedim. Duvarda asılı çerçevelerin arasında üniversite diplomamı aradım. Onu mezuniyet törenine tek başıma gidip almıştım. Asistanım önlüğü çıkarması için hastaya yardım ederken, biliyor musunuz bunu daha önce kimseye söylemedim ama dedim. Nereye baktığımı ya da söylediklerimi duyup duymadıklarını kontrol etmeden. Okulu birincilikle bitirmiştim ben.